Herkese güzel şehirden hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar diyorum. Çünkü şu anda saat sekiz buçuk. Çocuklar okula, biz hareme. Şöyle size, e, Mekke'nin güzelliğini çekmek istiyorum. YouTube'a inanılmaz ara verdim. Öncelikle YouTube izleyicilerimden özür diliyorum. Çünkü merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Neredesin Mücella diye, iyi misin diye. İyiyim çok şükür. Biliyorsunuz, e, Mekke'de mağaza açtık. E, hayallerimin peşinde koşuyordum ve elhamdülillah Rabbim nasip etti. E, Mekke'de mağazamızı açtık. E, Bata Kureyş bölgesinde bilenler bilirler. Bu arada şurada dünyanın en büyük asma mescidi var. Bir gün size orayı da çekeceğim. Vakit bulursam söz veriyorum. Hava Mekke'de inanılmaz güzel. Böyle, e, umreciler gitti. Şimdi, e, Ramazan umrecileri gelecek. Onları bekliyoruz. E, iki gün sonra bir grubum geliyor. Özel, bireysel. Tarihi kendileri belirlediler. Bir aile geliyor. Daha doğrusu iki aile. Onları gezdireceğiz. Üç gün Medine, yedi gün Mekke. Ramazan'ı Kabe'de karşılamak istiyoruz. Mücellacığım bir program yapabilir miyiz dediler. Onlara bireysel özel, e, umre programı hazırladık. Şimdi onları bekliyoruz. E, Rabbimin misafirlerine hizmet ediyoruz. Mekke'deyiz. Mekke'ye taşındık. Mekke'ye taşındıktan sonra çok aktif olamadım. E, çünkü, e, hem mağaza açtık, mağazaya gelen misafirler, e, umrecilerimiz geldi, umrecilerimizle ilgilendik. Yani inanılmaz yoğun geçiyor hayat Mekke'de. İnşallah hep de böyle olur. Normalde şu an çok erken olduğu için bir tık boş ama çok özlediğiniz için ben size buraları da çekeceğim. Akşam burada adım atamazsınız, öyle söyleyeyim. Hemen şu duvarın arkası Kabe. O kadar çok özlemişler ki böyle benim YouTube izleyicilerim. Artık bizi mahrum bırakma, video çek, video çek, video çek dediniz. Ben de, e, bugün dedim söz, çocuklar okula gider gitmez hemen hareme koşacağım. Oradan oranın atmosferini size göndereceğim. Böyle çayını kahvesini alan oturup videoları izliyor. Bize de selam gönder diyorlar. O zaman ben de sizlere bütün dünyaya, çünkü Kanada'dan izleyen var, Amerika var, İngiltere, Avrupa, Türkiye, dünyanın her yerinden izleyenler var. O yüzden ben de sizlere selam gönderiyorum. Dünyanın kalbinden, en güzel yerden. İnşallah güzel bir video olsun. Hadi bakalım benimle birlikte yeniden Mekke'yi gezmeye hazır mısınız? Ben hazırım. Başlıyoruz.
Allah'ım, yani bana diyorsunuz ki sen özlüyor musun? İstediğin zaman gidebiliyorsun. Tabii ki özlüyorum. Ben de özlüyorum. Özlemez miyim? Evimle Kabe arası on dakika arabayla. İş çıkışı geliyorum, sabah geliyorum, ikindi geliyorum, öğlen geliyorum. Bakın şu kapının arkasında Kabe. Tabii ki özlüyorum. Ben de özlüyorum yani. Annemlere de diyorum inşallah Ramazan'da gelirsiniz. Bekliyorum Ramazan'da. Ramazan'da çok güzel oluyor. Şu an insanlar gittiler aslında bir tık. O yüzden biraz sakin. Normalde biliyorsunuz buralar çok dolu olur. Bir de daha tam kalkıp gelmeyenler var. Yatsı namazı çıkışı burada adım atamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şurada bir parfüm yeri göstermiştim. Orayı da göstereyim tekrardan. seksen dördüncü kapının karşısından buradan giriyorsunuz. Bakın camlar nasıl yıkanıyor gördünüz mü? Bu şekilde vinçlerle yıkanıyor. Ama su nasıl aşağı akmıyor onu tam anlayamadım. Normalde o suyun şakır şakır aşağı akması gerekmiyor mu insanlara? Evet, devam ediyor yolculuğumuz. Ona bir çözüm bulmuşlardır muhtemelen. Çünkü bakın bu vinçi de biri kullanmıyor bu arada. Makinist kullanıyor. Her şey o kadar düzenli ki burada öyle olması gerekiyor zaten. Yoksa biliyorsunuz büyük sıkıntı yani. Her şey saniyelik. Şu K F C'ler de yok olsa buradan çok daha iyi olacak. Bak hemen burada Nahdi var. Eczane. Nahdi yazan yerler eczane. Oradan istediğinizi alabilirsiniz. Bakın buradan girdiğiniz zaman o parfümcüye çıkıyorsunuz. Daha Türkler gelmemişler. Çocukların koluna bir şeyler takıyorlar kaybolmasınlar diye. Şimdi hak veriyorum yani. Halit olsa ben de tedirgin olurum. İkisiyle gelemiyorum zaten. Halit de Türk okuluna başladı. Abisiyle birlikte. Abisi birinci sınıf. Halit de anaokuluna başladı. Merak edenler oluyor çocukları. Şimdilik güzel gidiyor. Severek gidiyor. Kendi diyor okula gideceğim diye sabah. Çok şükür elhamdülillah. Öyle yani. Bu A T M'lerden para çekebiliyorsunuz bu arada. Kendi ziraat kartınızla vesaire. Aklınızda bulunsun. Gelince buradan hesabınızdan şu Rajhi Bank yazan yerden para çekebilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Evet, başka hat nereden alınır diyorsunuz. Burada şimdi hatçılar var. Neredeler? Heh, şu arada çekmiştim bakın. Şurada kulübeler var, gördünüz mü? Buradan hat alabiliyorsunuz. Şu beyaz gold kulübelerden. Oradakiler hat satıyor. seksen sekizinci kapının karşısından aşağı doğru. Bunlar da zemzem koyma şişesi satıyor. Yem satıyorlar. Alıp dağıtabilirsiniz kuşlara, güvercinlere. Evet, amca yere yatmış burada. Herkes hasta, inanamazsınız. Herkes hasta. Öksüren öksürene yani. Maske takacaktım. Bulan yatıyor yani. Şurada kestiriyor bir beş altı saat. Oteli olmayan kestiriyor. Evet. Devam gidiyoruz. Türkleri arıyorum. Daha gelmemişler. Sabah erken saatlerde. Bakın bu taraf daha kalabalık. Şöyle saat kulesinin içinden alışveriş yapabilirsiniz. Buradan Kudey otobüslerine gidiyor. Bizim mağazaya da bakın. Saat kulesinin altından otobüslere binip bizim mağazaya gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu Endonezyalı, Malezyalı hacıları gerçekten çok beğeniyorum. Aşırı düzenliler. Hepsi bak kulaklığını takmış dinliyor şimdi görevliyi. Bir yandan çalışmalar devam ediyor Kabe'de. Şöyle göstereyim. Hala bitmedi. Hem büyütme çalışmaları bakın. Gerçekten çok tehlikeli. Allah'tan hava güzel. Çalışmalar devam ediyor. Bu tarafta tamamen çalışma var. Evet, şimdi umre yapacaklar. Bize de dua edin he. Aha, gördüm Türk teyzelerimi. Okuyamadım nereden. Umre'ye gidiyorlar. Zaten öğrenen kendi gidiyor yani. Evet. Nahdi yazıyor yine. Nahdi'den de eczaneden istediklerinizi alabilirsiniz. Burada misvak satan amcalar vardı. Bu amcaları herhalde yollamışlar.
Çıktım sizlere şöyle Mekke'nin arka sokaklarını da çekeyim. Burası Kabe'nin hemen arka sokakları. Hatta şurada Türkler kalıyordu galiba. Şu beyaz otelde. Hatırlayanlar varsa yazabilirler. Saat şu an dokuz buçuk, daha dükkanların yarısı açılmamış, yarısı açık. Hadi geçin bakalım. Bak burada da Ramada var.
Hmm.
İlk defa görüyorum. Zadel Teysir. Annemlerin kaldığı bu değil ama bu da aynı bence. Evet. Böyle hediyelik nereden alabiliriz diyorsunuz. Zaten Mekke'de, Medine'de her yer hediyelik. Yani gözünüzün alabileceği her yer Medine'de ve Mekke'de hediyelik. Bak Ürdün'den gelmiş otobüs.
Hmm.
Evet, şimdi başka bir yere gidiyoruz. Hazır giderken de şöyle sizlere Mekke'nin arka sokaklarını çekeyim. Mesela şurası cami. Bizdeki gibi uzun minareler yok bu şekilde. Abicim karar ver artık. Nereye gideceksin? Hiç bak fark ettiyseniz sinyal falan vermedi. Burası kız çocukların okulu. Bakın böyle pembe uzun elbise giyiyorlar. Şu anda okul saati. Herkes okulda. Cuma cumartesi tatil. Hem normal hayat hem umrecilerin hayatı birlikte devam ediyor. Buralar ne diye sorduğunuz için çekeyim dedim. Buralar okul geldiğinizde. Peki ev yok mu diyeceksiniz. Normal evler otellerin arasına karışmış. Yani bu bölge inanılmaz karışık. O yüzden biz biraz daha Cidde tarafında tuttuk evi. Hem Türk okuluna yakın olsun hem de hani böyle çok trafik olmasın diye. Okulun büyüklüğü şöyle size çekeyim tam net. Bir yandan otobüsler park edecek yer arıyor doğal olarak. Mekke'de yolda, sokakta ihramlı kişileri görebilirsiniz. Çünkü sabah herkes gidiyor, çıkıyor, niyet ediyor, geliyor. Şunlar Türk galiba. Evet, hemen Türkleri tanıyorsunuz zaten. Cihadil Haram. Hacda buraları böyle boş göremezsiniz. Şimdi umreciler gitti. Ramazan umrecileri gelecek. O yüzden bu kadar sakin buralar. Mekke'de yeşillik çok fazla var. Şu an hava çok güzel çünkü. Ben ilk gördüğümde şaşırmıştım. Bildiğiniz böyle ağaçlık yani. Bakar mısınız? Hani öyle çöl hayal edersiniz ya, bu taraf bu şekil. Evet, düz düz gittiğinizde Medine'ye gidiyor. Sağa dönerseniz Kabe'ye çıkıyor.
Bir yandan herkes çalışıyor tabii. Sürekli bir çalışma var. Hacca hazırlık var. İnşallah bu sene haccımız kolay olsun diyelim. Gelmek isteyenler var. Bana mesaj atıyorlar. Nasıl gelebiliriz diye. İzinli bir şekilde özel hac vizesiyle hacı getiriyoruz. Ama sınırlı kontenjan var. Sınırlı vize var. O yüzden e, katılmak isterseniz bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Açıklamalara bırakırım WhatsApp numaramızı. Çünkü on yıldır, on iki yıldır hac bekleyip çıkmayanlar var. En güzeli izinli hac vizesiyle yapmak. Evet, şimdi ana yola çıktık. Bundan sonrası rahat. Böyle ciddi gibi bir trafiği yok yani Mekke'nin. Çok şükür diyeyim. Bakın bir yandan oteller yapılıyor. Haremin etrafına çalışmalar yapılıyor. Sürekli bir inşaat var.
كسر الجبل.
Evet, dinamitle patlatıyorlar işte dağları. Güvercinlere bak nereye konmuşlar. İşte size Mekke sokakları. Hatırlarsanız iki bin on dokuzlarda Medine'yi böyle arabadan çekiyordum size. Gündüz çok sıcak olduğu için. Şu anda yirmi beş derece gösteriyor arabanın göstergesi. Medine'ye göre Mekke'de her yer tünel. Şöyle göstereyim mesela böyle Aziziye'ye gidiyor. Süleymaniye'ye gidiyor. Mekke'de her yer tünel. Çünkü çok fazla dağlık olduğu için. Tabii hac zamanı bu tünellerde hep yürüyoruz mecbur. Çünkü araba olmuyor. İnşallah gelirsiniz, tanışırız.
زحمة كده.
Otobüsler şurada bırakıyor. Oradan yürüyorsunuz. Yine bayağı bir yol var yürüme mesafesi olarak. Evet, şimdi işlerimizi hallettik. Haremden çıktık, dedik bir güzel kahvaltı yapalım. Böyle Mekke'de bölüm bölüm, tam Türkçesini bilmiyorum. Şimdi yine kızacaksınız Türkçeyi unuttum diye. Böyle yerler var. Yani nasıl desem, A V M desem değil, böyle U şeklinde ve içinde her şey olan. Şimdi buraya geldik. Burada da beni göreceksiniz. Burası gerçekten çok güzel. Eğer Mekke'ye gelirseniz muhakkak buraya gelin. İçeriği de gezdireceğim. Ve kahvaltımızı da size göstereceğim. Ben bugün taşlı abayamızı tercih ettim. Camdan görünüyor mu bilmiyorum. Ay, açamadım.
Bak içerinin konsepti bu şekilde. Şu anda müzik çalıyor. İnşallah e, telif yemeyiz. Şöyle pastalarını göstereyim. Bu saate kadar nasıl kaldı onu da anlamadım. Normalde hemen bitiyor çünkü. Bu şekilde bir konsepti var. En son kalan Türk sandviçini de ben aldım. Şöyle içeriği göstereyim. Gerçekten birbirinden güzel şeyler var. Hepsi de çok taze oluyor. Çaylarımız da geliyor. Kahvaltı yapacağız burada. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Kimindir ancak? Çatma. Kurban olayım şehrine ey nazıyla. Kahraman ırkına bilgün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz. Kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka taban. Milletimin istiklal.
Alkış. Evet, videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle Mekke'deyken size Mekke'deki Türk okulunu da göstermek istedim. Okulumuz açıldı. Öğretmenlerimiz Türk, e, müdürümüz Türk, çocuklar Türk. Çok güzel bir e, eğitim var. Halil'le Halit de buraya Türk okuluna gidiyor. İnşallah haklarında hayırlısı olsun. Bir de e, Suudi Arabistan'daki oturum iznimizle hac yapabilir miyiz diye mesajlar geliyor, yukarıdan görüyorum. O şekilde hac yapamazsınız. Sadece ve sadece hac vizesiyle resmi bir şekilde hac yapabilirsiniz. Diğerleri resmi olmuyor. Çok dikkat edin. Turist vizesiyle sakın gelmeyin. Umreci vizesiyle gelip kalmayın. Ee, benden size bir kız kardeş tavsiyesi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.